Merhaba ikizler burçları. Bugün dolunayla ilgili tek kart açılımı yapacağım. Ee, dolunay Akrep Burcu'nda gerçekleştiği için Akrep Burcu da değişim dönüşüm konularıyla ilgili olduğundan ölüm kartından sonra gelen kart sizin değişim dönüşüm konunuz olacak şeklinde varsayacağız. Evet, ilk kart ölüm kartı. Evet, tılsım kraliçesi. Evet, şimdi belki de bakın saraylı bir kart çıktığı için bir kişiyi değerlendirmeniz yönünden belki de bir şeylerin size değiştiğini, dönüştüğünü, o kişiye karşı bakış açınızın değiştiğini fark edebilirsiniz. Üretken, pratik, sempatik, keyfine düşkün, dayanıklı, dürüst, çok çalışan, çok gayret eden ama bunun neticesinde dinlenmeyi, keyifli vakit geçirmeyi de çok önemseyen, sabırlı, uyumlu, yumuşak tavırları olan bir kişidir. Belki de dediğim gibi böyle bir kişi sizin hayatınızdaki yeri, sizin gözünüzdeki, kalbinizdeki yeri değişecek olabilir. Onun haricinde bakın tılsım kraliçesi korkmadan kendinizi açmanız gerektiğini söylüyor. Yani belki de bazı konularda endişeleriniz var. Belki de kendinizden şüphe ediyorsunuz vesaire ama hani burada e, korkmadan eğer ki kendinizi açarsanız, korkularınızı daha doğrusu e, ifade ederseniz e, bunların yersiz olduğunu görebilirsiniz aslında. Siz güvendesiniz diyor bugünlerde. Yani bunlarla ilgili olarak e, herhangi bir e, kaygıya kapılmanıza, endişeye kapılmanıza gerek yok diyor. Sizin yeriniz sağlam. E, o yüzden e, kendinizi rahat ve güvende hissedin diyor. Onun haricinde bakın, belki de yani çok çalışıp gayret etmek, bunlarla ilgili olarak belki de kendinizi biraz motivasyonsuz hissediyor olabilirsiniz ama çok çalışıp gayret etmenin, sabırlı davranışların, yani mesela bir şeyin olmasını istiyorsunuzdur ya da bir şeyin olacağını biliyorsunuzdur ama yani sabırla da beklemeniz gerekiyordur. Mesela bunun bilincinde olmalısınız diyor. Hani burada yumuşak tavırlar, ılımlı tavırlar, bunlar hep size kazandıracak olan şeyler aslında. Gayret etmeniz gerekiyorsa ilişkilerle de ilgili olabilir bu elbette. Sorumluluklarınız, işlerinizle de ilgili olabilir. Elinizden ne geliyorsa bunu yapın. Ama bunun neticesinde de yine motivasyonunuzun ya da gayretinizin aynı şekilde olabilmesi için keyif alacağınız şeylere de vakit harcayın diyor. Yani burada belki de mesela bu konular biraz da abartılabilir. Yani çevrenizdeki kişiler bunların biraz abartılı olduğunu da size söyleyebilirler hatta. Ama siz zaten çok çalışıp gayret etmiş olacaksınız. Orada siz bunu zaten hak ettiğinizi ve bundan sonra da yine aynı şekilde aynı performans sergileyebilmek için de yani bu keyifli zamanlara da ihtiyacınızın olduğunun bilincinde olmalısınız diyor burada.
Evet, yani sabırlı bekleyiş, e, aynı zamanda dediğim gibi e, belki de biraz e, hani sabırsız, kendinizi sabırsız hissettiğiniz bir zaman içerisinde olabilirsiniz ama hani o şekilde davranırsanız e, çok daha iyi olur diyor. İşte bu konularla ilgili, bu konular yaşanırken belki de sizin tavrınız, e, davranışınız değişebilir. Her zaman davrandığınız şekilde davranmazsınız mesela ya da hani bu konunun neticesinde siz de bir şeylerin dönüştüğünü, değiştiğini de görebilirsiniz. Evet. İyi günler.